Herkese merhaba. Ha, şunu kapattım. Böyle bir oyunu var karşımızda. Öyle böyle bir oyun oynayacağız. Bakalım o mu yenecek, ben mi yeneceğim? Nereye giderse önünü kapatıyorum. Allah yendi benim. Hı. Bir tur daha oynayacağım. Arkadaşlar şimdi onun hamlesi biraz şey olabilir. Önünü kapattım. Diğer taraftan girecek. Hayır. Oh be, Allah'tan şuraya şey yapmadım. Ay ya, bunu düşürmemiştim ya. Hep o kazandı. Bu sefer bakalım ben mi kazanacağım. Onun çaprazını engelledim. Hmm, şimdi şimdi o beni yenemez. Sıkıştırıyorum onu. Dur şuraya şeyle. Oo, bir tane bir şey çıktı. Yine kazanmaya çalışıyor bu. Abuk sabuk şeyler yapıyor ya. Ben şuraya da koyayım. Ana, anladım planını. Arkaya doğru gittiği zaman kazanacağını düşünüyor ama yenilmezler. Ana, yine yenildik. Neyse. Hadi herkese bay bay. Dur.